Güneş diyelim bugün güneş ne yazıyor? 6 58 veya 7. 7. 40 geçeye kadar hiçbir namaz kılınmaz. Bir de ikinci olarak güneş zevaldeyken yani tam tepe noktasına gelip de henüz batı tarafına geçmeden tam tepe noktasındayken yine namaz kılınmaz. Bu da öğle namazı gelmeden önce mesela bugün İzmir'de öğle namazı saat 1'i 5 geçe başlıyor. İşte 1'i 5 geçeden önce yaklaşık 40 dakika namaz kılınmaz. Yani birden önce çünkü tam tepe noktasına geldiği saat 1'i 40 geç, biri 5 geçeden öncedir. Yani saat 1'de ezan okunuyorsa 12.20'den 1'e kadar yaklaşık 40 dakika namaz konulması caiz